Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Yine Nice'teyiz. Bu sefer yanımda Porsche'nin elektrikli platformda yükselen ilk S U V'si yeni Porsche Macan Turbo versiyonu. Hatırlarsanız geçen senenin sonunda kendisinin prototipini test etmiştik Leipzig'te, Porsche'nin ana vatanında. Şimdi de sıra test sürüşüne geldi. En keyifli kısımdayız. Yanımda gördüğünüz turbo versiyon tam altı yüz otuz dokuz beygir gücünde ve bin yüz otuz Newton metre torka sahip. sıfır yüz kilometre hızlanması ise sadece üç nokta üç saniyede gerçekleşiyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Onun heyecanı bana da geçti. Evet, elektrikli. Evet, o bir Porsche. Birazdan sevgili Volkan Demirkuşak'la test sürüşüne çıkacağız. Bakalım bizi neler bekliyor bu güzel manzarada. Arkamda marina, yanımda Porsche. Gerçekten keyifli bir test sürüşü olacak. Hadi o zaman daha fazla beklemeden test sürüşüne geçelim. Porsche Macan'ın anahtarını da şöyle göstermek istiyorum. Aslında kişiselleştirilebilir birçok seçeneği var. Anahtarlar da buna dahil. Jantlar, koltuklar, renkler hepsi size özel tasarlanabiliyor. on üç farklı renk seçeneği var. elli küsür kişiselleştirilmiş kombinasyon yapabiliyorsunuz. Bir de şurada hemen şarj alanını göstermek istiyorum. İki tarafı da farklı. Bir taraf D C, bir taraf da A C. Yani öbür tarafta da aslında D C'yi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi ele duyarlı, sensörlü bir şekilde açılıyor ve kapanıyor. Gerçekten çok teknolojik. Merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrar direksiyondayız. Ertesi günü oldu ve Antibes'ten Cannes'a doğru Volkan'la yol alıyoruz. Ama bu seferki aracımız Macan dört.
Düne göre birazcık daha nispeten kuvvetsiz bir otomobil ama yani buna kuvvetsiz demek için biraz, değil mi? Rakam, rakamlara bakmadan söylememek lazım.
Haksızlık oluyor değil mi?
Şöyle bir ön bilgi verelim size. Dünkü otomobilimiz bin yüz otuz Newton metre tork üretiyordu. altı yüz elli Newton metre tork. Bu arada altı yüz elli Newton metre tork muhtemelen şu anda kullandığınız otomobilin üç katı falan.
Aynen. Buna biz az diyoruz.
Hani, hani azı, azı öyle düşünün.
Evet. Yarısı kadar diyoruz ama öyle. Aynı zamanda overboost olduğunda da dört yüz sekiz beygir gücüne kadar da bu araçta yükseliyor.
E, çok önemli bir Bir tabii beş nokta iki saniyede sıfır yüz kilometre hızlanması olan bir otomobilden bahsediyoruz.
Baktığınızda güçlü bir araç yine de.
on yedi nokta dokuz ile yirmi bir nokta bir kilowattlık da bir ortalama tüketim var. Az önce ben kullanırken azıcık gazladım. on yedi noktaları gördüm. Sonra bir anda otuzları da gördüm. Dolayısıyla Size kalmış.
Yani biz şöyle bir drive modlarına bakalım. Şimdi spora geçtim. Tatlı bir ses duyuyoruz. Bir de Sport Plus deneyelim. Evet Volkan'cığım, ne diyorsun? Gayet güzel değil mi?
Sesi güzel. Bu otomobil yani Türkiye'de en çok satılacak Macan bu olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla çok göreceğiz. Dünkünden ne farkı var temelde? Şu anda hız limitlerini de gösteriyor otomobil. Öyle bir ufaktan da bilgi vereyim size. Gösterge ekranında uyarıda bulunuyor.
Hı hı.
Şerit takibine sizi uyarıyor. Distronic Plus var.
Çok güzel şerit takibi.
E tabii o çok gerçekten önemli.
İnanılmaz güzel.
Benim önümde bir ekran yok. Ee, üçüncü ekran dün vardı biliyorsunuz Turbo'da, bunda yok.
Evet.
Spoiler yok. Cam tavan şu anda yok. Alkantara döşemeler yine var.
Aynı.
Ambiyans ışıkları sürüş modlarına göre renk de değiştiriyor. Mesela şu anda maviye yakın lacivert gibi bir renk var. Ben de şu anda ona bakıyorum.
Yani ana iç dizayn kendini korumuş.
Koltuk ısıtma, soğut, koltuk soğutma da var.
Sadece herhalde opsiyonel olmasına, donanımına göre de değişiyor olabilir arkadaşlar. Türkiye'ye hangi paketle geleceğini bilmiyoruz. Ama baktığınızda bir S U V model olarak Porsche Macan e, keyifle şehir içinde ya da uzun yolda da tercih edebileceğiniz bir araç. Yanlış hatırlamıyorsam altı yüz küsür, altı yüz otuz civarında bir W L T P değerlerine göre, e, ortalama bir menzil bize sunuyor. Ve
Ben söyleyeyim sana altı yüz altmış beşe yedi yüz seksen dört bayağı ciddi bir rakam.
harika. yedi yüz seksen dört şehir içinde arkadaşlar. Baktığınızda yani aracınızı şarj edin ve günlük ihtiyaçlarınızı da bir hafta on günden fazla belki şarj etmenize gerek yok. Sanırım bundan bahsetmiştik ama hatırlatalım. Aynı zamanda çok iyi recharge olma, e, teknolojisine sahip olduğundan özellikle durkak trafiklerde iyi bir e, rejenerasyon sağlama imkanınız da var. Bu da menzilinizi ayrıca uzatacaktır.
Tabii, tabii iki yüz elli kilometre diye göstermişler dün. Yani aslına bakarsanız şehir içerisinde sizin tüm ihtiyaçlarınızı giderecek bir yeniden rejenerasyon özelliği var. Bu sayede de biliyorsunuz bu otomobillerin şehir dışı menzilleri şehir içi menzillerine göre daha düşük. Çünkü uzun yolda bu recharge, e, reküperasyon olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla bu otomobillerin daha çok şehir içerisinde uzun menzil sunmasının en temel sebebi bu.
Özetle Porsche hem Macan hem Turbo olarak gerçekten Macan dört ve Turbo olarak güzel bir elektrikli yollara çıkardı ikinci jenerasyonuyla ve marka elektrikli stratejisinden de kolay kolay vazgeçecek gibi gözükmüyor. Buna ciddi bir yatırım yaptı ve ileri seviyede de bence hayata geçirdi diye düşünüyorum. Baktığınızda bu menziller birçok ortalama şu an yolda olan elektrikliye göre çok daha kabul edilebilir. Çünkü hem performanslı hem de uzun menzilli araçlar üretebildi. Keşke her elektrikli otomobil bu imkanı bize sunsa. Bence o zaman benzinli yerine elektrikli araçlar çok daha kolay kabul edilebilir olacaktır. Sen ne diyorsun Volkan?
Keşke, keşke güzel söyledin. <laughs> Güzel söyledin.
<laughs> Yapar yani.
O zaman, o zaman Porsche'nin, Porsche'nin tabii alameti farikası kalmayabilir. Ama bu arada o kadar yok.
Yo, o açıdan demedim.
Do-, se-, şeyi doğru, şeyi doğru söyledi.
Menzil uzunluğu açısından dedim aslında.
Pek çok elektrikli otomobil sıfır yüz kilometre hızlanmasının ne kadar iyi olduğunu söylüyor ama neticede arada temel bir fark var. Bu, bu otomobil Yani teknolojik cihaz falan filan diyoruz ama ben onu çok böyle mantıklı bulmuyorum. Şunu söylemek lazım. Porsche gerçekten her zaman direksiyon sistemiyle, süspansiyon sistemiyle, biliyorsunuz bu otomobilde iki valfli bir süspansiyon sistemi de var. Yani hani konfor ve konfor ve performansı aynı anda tek çatıda barındırıyor.
İnanılmaz iyi. İnanılmaz.
Hani kolay kolay Porsche olmak e, <laughs> kolay olmuyor.
Kolay değil.
Yani hani ne kadar gazlarsan gazla e, tabii.
Bakar mısınız böyle? Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Harika.
Dolayısıyla gördüğünüz gibi Porsche ve Türkiye'de en çok göreceğimiz Macan'ın şu anda direksiyonu başındayız. Siz yorumlarınızı, sorularınızı, görüşlerinizi mutlaka hem Ayça'ya hem bana verin. Değil mi?
Lütfen bekliyoruz arkadaşlar. Zaten Macan T'yi de yine YouTube hesabımda test etmiştim. Bir videomuz var. Şimdi de ikinci nesille elektrikliyle karşınızdayız. Çok güzel bir otobandayız. Yeşilliklerin içindeyiz. Nice'teyiz.
Oh.
Volkan'a da teşekkür ediyoruz konuk olduğu için.
Ben, ben teşekkür ederim.
Başka testlerde görüşmek üzere arkadaşlar.
Fransa'dan selamlar.
Sevgiler, selamlar.
Hoşça kalın.
Bye bye.